Merhaba sevgili gençler. Bugün size sınav kaygısından bahsedeceğim. Sınav kaygısı nasıl bir şey olduğunu hem kendi deneyimimle biliyorum hem danışanlarımdan biliyorum. Sınav kaygısını aşmanın başarıyı ne kadar olumlu etkilediğini de biliyorum. O zaman bu sınav kaygısı nedir? Öncelikle bunu konuşalım. Sınav kaygısı başarı için bir parça gerekli bir şeydir. Bizi harekete geçirir, öğrenme motivasyonumuzu arttırır. Buraya kadar her şey güzel. Bununla birlikte sınav kaygısı artmaya başladığında öğrenme performansımız düşer. Sınavdan önce de sınav sırasında da başarımız olumsuz etkilenir. Peki ne yapacağız? Kendi deneyimlerime göre L G S sınavı, Y K S sınavı gibi sınavlarda gerçekten sınav kaygınız var mı yok mu? Önce onu tespit ederek başlayacağız. Peki bunu nasıl tespit edeceğiz? Biz bunu danışmanlık merkezimizde derinlemesine görüşme, test ve akabinde yaptığımız bazı uygulamalarla tespit ediyoruz. Eğer problemin sınav kaygısı ise o zaman kaygının kaynağını bulup buna yönelik bir müdahale planı yapmak lazım. Ve bu müdahale planı sizin sınavlardaki başarınızı yüzde kırk, yüzde altmış gibi oranlarda olumlu etkiler. Sınav kaygısı için alınan yardımlar öğrencinin Türkiye sıralamasında, gerek üniversite başarısında, gerek ortaokulda hangi liseye gideceğinde çok etkili olmaktadır. O zaman ne yapıyoruz? Önce kendimizi izliyoruz. Kaygımız var mı? Bu kaygı başarımızı düşürüyor mu? Eğer cevabınız evetse, yani sınav kaygınız başarınızı düşürüyorsa o zaman ne yapıyorsunuz? Mutlaka ve mutlaka bir profesyonel yardım alıyorsunuz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.